Oo, kimler gelmiş?
Şey, Derya yok mu? Yani annem kurabiye yapmış da biraz fazla yapmış. Ben de yer diye getirdim.
Yok. Ama sen bunu bal gibi biliyordun. Bebeği doktora götürdüler mahalle.
Ay, nereden bileceğim canım, saçmalama. Al sen de şunu verirsin.
Ne yapıyorsun sen ha? Neredesin haftalardır? Ünlü olmakla mı meşgulsün?
Gördün mü reklamımı?
Gördüm. Delirtti beni. Kim bilir kaç herifi daha delirtti. Ne yapıyorsun sana? Ne yapıyorsun? Ne o kılık, o haller?
Hayvansın sen. Hayvan geldin, hayvan gideceksin. Sana ne benim kılığımdan, sana ne benim hayatımdan? Sen gel. Uzak dur benden.